İyi günler kıymetli arkadaşlarım. Bugün yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi dört Pazartesi, saat şu an on dört otuz. Şu an doların satış fiyatı otuz üç T L iki kuruş. Euro'nun satış fiyatı otuz beş T L seksen kuruş. Gram altının satış fiyatı ise iki bin beş yüz kırk T L. Sterlinin satış fiyatı kırk iki T L kırk dört kuruş. Gümüşün satış fiyatı yirmi dokuz T L seksen altı kuruş. Platinin satış fiyatı bin dört T L dokuz kuruş. Çeyrek altın dört bin üç yüz yedi T L yirmi üç kuruş. Yarım altın sekiz bin altı yüz on dört T L kırk altı kuruş. Tam altının fiyatı on yedi bin iki yüz yirmi sekiz T L doksan üç kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı on yedi bin beş yüz kırk sekiz T L seksen altı kuruş olarak görüntülenmektedir. Borsada son durum. BIST otuzun fiyatı N A N, BIST yüzün fiyatı N A N, BIST Sinay on dört bin altı yüz yetmiş yedi virgül altmış sekiz. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı iki milyon üç yüz iki bin dokuz yüz yetmiş beş T L. Ethereum'un fiyatı yüz on bir bin sekiz yüz otuz üç T L. Avax'ın fiyatı dokuz yüz kırk yedi T L seksen iki kuruş. Tether'ın fiyatı otuz üç T L yedi kuruş. U S D Coin'in fiyatı otuz üç T L. Ripple'ın fiyatı yirmi T L on beş kuruş. Cardano'nun fiyatı on üç T L seksen yedi kuruş. P E X Gold Coin'in fiyatı yetmiş dokuz bin yüz doksan dokuz T L. Maker'ın fiyatı doksan bin beş yüz elli yedi T L olarak görüntülenmektedir. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. on beş virgül yirmi dokuz artışla A N T R Y üç yüz on iki T L doksan kuruş yedi virgül bir artışla A M T R on beş kuruş altı virgül kırk altı artışla I M X T R elli iki T L yirmi kuruş altı virgül on üç artışla Şenex T R altmış T L yirmi üç kuruş beş virgül kırk altı artışla L T C T R Y iki bin beş yüz bir T L yetmiş beş kuruş dört virgül seksen dokuz artışla M K R T R Y doksan bin beş yüz elli yedi virgül sıfır sıfır T L. Ülkemizdeki bazı illere ait hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Erzincan yirmi yedi virgül altmış bir, Ordu yirmi dört virgül kırk beş, Sinop yirmi sekiz virgül sıfır üç, İzmir otuz altı virgül on dört, Kırıkkale yirmi altı virgül sıfır altı, Kahramanmaraş yirmi dokuz virgül altmış altı, Bursa yirmi dokuz virgül sıfır iki, Osmaniye otuz bir virgül elli yedi, Amasya otuz bir virgül seksen iki, Van yirmi yedi virgül sıfır dört, Burdur otuz üç virgül otuz dokuz, Bolu yirmi dokuz virgül üç, Bitlis otuz virgül altmış beş, Şırnak otuz iki virgül seksen bir, Uşak yirmi sekiz virgül doksan dokuz, Karaman otuz virgül altmış dokuz, Manisa otuz iki virgül seksen sekiz, Afyonkarahisar yirmi bir virgül elli dokuz, Batman otuz beş virgül seksen dokuz, Karabük otuz iki virgül yedi, Gümüşhane yirmi iki virgül on dokuz, Tokat Cuma kapalı on altı virgül kırk sekiz, Cumartesi hafif yağmur on dokuz virgül doksan sekiz, Pazar hafif yağmur on yedi virgül otuz dokuz, Adana Cuma az bulutlu otuz dört virgül elli sekiz, Cumartesi açık otuz yedi virgül üç, Pazar açık otuz dokuz virgül beş, İzmir Cuma açık otuz dört virgül on üç, Cumartesi açık otuz dört virgül yetmiş sekiz, Pazar açık otuz üç virgül yetmiş iki, Amasya Cuma kapalı yirmi bir virgül yirmi dört, Cumartesi hafif yağmur yirmi yedi virgül yirmi yedi, Pazar açık yirmi sekiz virgül kırk bir, Nevşehir Cuma açık yirmi beş virgül altmış bir, Cumartesi açık yirmi üç virgül doksan beş, Pazar açık yirmi dört virgül yirmi dokuz, Karabük Cuma hafif yağmur yirmi beş virgül otuz yedi, Cumartesi hafif yağmur yirmi beş virgül sekiz, Pazar açık yirmi dokuz virgül elli bir, Mardin Cuma açık otuz iki virgül doksan dört, Cumartesi açık otuz iki virgül yetmiş dört, Pazar açık otuz üç virgül kırk sekiz, İ yumuşak G D I R Cuma açık otuz virgül elli sekiz, Cumartesi hafif yağmur otuz virgül dokuz, Pazar açık yirmi dokuz virgül on beş, Edirne Cuma açık yirmi dokuz virgül on yedi, Cumartesi açık otuz bir virgül yirmi yedi, Pazar açık otuz iki virgül yirmi dört, Denizli Cuma açık yirmi dokuz virgül dokuz, Cumartesi açık otuz bir virgül sıfır, Pazar açık otuz virgül otuz bir, Ankara Cuma hafif yağmur yirmi beş virgül altı, Cumartesi açık yirmi dört virgül elli beş, Pazar açık yirmi beş virgül kırk üç, Kilis Cuma açık otuz bir virgül seksen dokuz, Cumartesi açık otuz üç virgül otuz sekiz, Pazar açık otuz üç virgül otuz yedi, Antalya Cuma açık yirmi dokuz virgül seksen bir, Cumartesi açık otuz üç virgül altmış dokuz, Pazar açık otuz üç virgül yetmiş dokuz, Rize Cuma hafif yağmur on sekiz virgül bir, Cumartesi hafif yağmur on üç virgül yirmi sekiz, Pazar hafif yağmur on dört virgül yetmiş yedi, Çankırı Cuma orta şiddetli yağmur yirmi bir virgül altmış dört, Cumartesi açık yirmi bir virgül üç, Pazar açık yirmi bir virgül doksan yedi, Artvin Cuma açık yirmi yedi virgül yirmi dokuz, Cumartesi hafif yağmur yirmi virgül yirmi altı, Pazar hafif yağmur yirmi üç virgül yetmiş dört, Çorum Cuma kapalı yirmi virgül dört, Cumartesi az bulutlu yirmi iki virgül yetmiş dört, Pazar açık yirmi üç virgül seksen beş, Karaman Cuma az bulutlu yirmi beş virgül otuz altı. Cumartesi parçalı az bulutlu yirmi üç virgül doksan üç. Pazar açık yirmi beş virgül elli yedi. Bursa Cuma hafif yağmur yirmi beş virgül kırk yedi. Cumartesi açık yirmi sekiz virgül kırk dokuz. Pazar açık yirmi dokuz virgül otuz sekiz. Adıyaman Cuma açık otuz beş virgül altmış sekiz. Cumartesi açık otuz dört virgül doksan dört. Pazar açık otuz üç virgül yirmi dokuz. Samsun Cuma kapalı yirmi sekiz virgül doksan sekiz. Cumartesi hafif yağmur yirmi altı virgül altmış sekiz. Pazar açık yirmi dokuz virgül elli bir. Dünya saatlerine baktığımızda, Asya, Krasnoyarsk yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi dört on sekiz kırk altı. Europe, Zagreb yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi dört on üç kırk altı. Amerika, Hermosillo yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi dört dört kırk altı. Amerika, Scoresbysund yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi dört on bir kırk altı. Asya, Colombo yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi dört on yedi on altı. Amerika, Kralendik yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi dört yedi kırk altı. Europe, Luxemburg yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi dört on üç kırk altı. Amerika, Marigot yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi dört yedi kırk altı. Amerika, Managua yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi dört beş kırk altı. Europe, Sarajevo yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi dört on üç kırk altı. Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin kırk dört nokta dokuz yedi, motorin kırk üç nokta dört yedi, gaz otuz altı nokta beş bir. Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep Burcu günlük burç yorumları. Aktivitelerinizin engellendiğiniz görmek canınızı sıkabilir. Bazı işlerinizin darboğazda olduğunu görmek sizi daha güçlü kılacaktır. Duygularınızı saklamak için birçok nedeniniz var ve kendinizi rahatsız hissedebilirsiniz. Akrep günlük burç yorumu. Ay Boğa burcunda ilerlerken ikili ilişkiler, evlilik ve ortaklık konularında hassasiyetler söz konusu olabilir. Eşinizin konularıyla, sorunlarıyla ilgilenmeniz gerekebilir. İlişkinizde uyum, denge, eşitlik peşinde olabilirsiniz. Balık burcu günlük burç yorumları. Siz kendi doğrularınıza inandığınız zaman, her şey çok daha anlamlı ve güzel olduğunu biliyorsunuz. Olaylar yön değiştirdikçe çevreniz haklı olduğunuzu görecekler. Bugün, kısa yollarla ilgili bazı yazışmalar gündeme gelecek. Balık günlük burç yorumu. Sosyal ilişkilerinizde ve arkadaşlarınız arasında duygusallığınızı ortaya çıkarmaktan, göstermekten kaçınmayabilirsiniz. İfade gücünüz ve anlatımınızla iletişim ağınızı güçlendirebilir. Yakın çevrenizi yeni tanışıklıklarla zenginleştirebilirsiniz. Başak Burcu günlük burç yorumları. Düşünmeden ve aceleci bir şekilde sarf ettiğiniz cümlelerin başınıza iş açmasını istemiyorsanız, duygularınızı denetim altında tutmaya çalışmalısınız. Yaşam enerjinizin güçlü olması, bazı hataları da beraberinde getiriyor. Boğa günlük burç yorumu. Ay burcunuzda ilerlerken yeni ay sonrasında kendinizi daha özgür ve rahat hissedebilirsiniz. Enerjinizle dikkat çekebilirsiniz. İlişkilerinizde söz sahibi olarak lider yönlerinizi daha güçlü şekilde ortaya koyabilirsiniz. Kova burcu günlük burç yorumları bugünlerde satın alma duygunuz ön planda olacak. Arkadaşlarınızın ev değiştirme sorunları için sizden yardımcı olmanızı isteyebilirler. Yakın çevrenizin size sağlayacağı fırsatlar konusunda doğru kararlar almalısınız. Oğlak burcu günlük burç yorumları sezgilerinize çok güvenmeniz, bazı yanlış kararlar almanız neden olabilir. Kariyerinizle ilgili köklü değişimlere hazır olmalısınız. Kendinizi sorgulayabilir ve çevrenizde gelişen birçok olayın nedenini araştırabilirsiniz. Terazi burcu günlük burç yorumları karşı tarafın denge konusunda yapacağı hataları kısa sürede bertaraf etmeniz mümkün. Bugün ihtimallerden yola çıkarak asıl ulaşmak istediğiniz sonuca hızlıca geleceksiniz. Ortaklıklar konusunda zorlanmanız işe yarayacak. Yay burcu günlük burç yorumları iş yaşantınızla ilgili sağlam görüşlü kişilerin desteklerine ihtiyacınız olabilir. Sizden yaşlı kişilerle kuracağınız diyalog size tatmin duygusu sağlayabilir. Bazı düşüncelerinizi hiç kimseyle paylaşmak istemiyorsunuz. Yay günlük burç yorumu Ay Boğa burcunda ilerlerken günlük işler, detaylar, hesap kitap işleri gündeminize gelebilir. Çalışkan ve üretken bir gün geçirebilirsiniz. Beslenme, sağlık, şifa konularıyla ilgilenebilirsiniz. Yengeç günlük burç yorumu Ay Boğa burcunda ilerlerken sosyal konular ve arkadaşlıklar ön planda olabilir. Fikirlerinizi, görüşlerinizi paylaşmak, konuşmak, tartışmak isteyebilirsiniz. Yenilikçi ve sıra dışı tutum ve davranışlarınızla dikkat çekebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.